رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، الله يا الله.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bugünkü Ramazan mektebinden sizlerle paylaşmak istediğim konu Ramazan ve çocuk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. وَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem كُلُّ مَوْلُودٍ يُولَدُ عَلَى الْفِطْرَةِ فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde, hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdu. Her çocuk fıtrat üzere doğar. Anne babası onu Yahudileştirir veya Hristiyanlaştırır buyurmaktadır. Kardeşlerim, Ramazan büyükler için bir eğitim medresesi olduğu gibi yeni neslin yetişmesi için, yeni neslin İslam ümmetini hakkıyla temsil edebilmesi için onları da ilgilendiriyor. Bizleri ilgilendirdiği gibi onları da ilgilendiriyor. Dolayısıyla küçükler her zaman büyüklerini taklit eder. Hadis-i şerifte geçtiği üzere her çocuk temiz ve fıtrat üzere, İslam fıtratı üzere dünyaya gelir. Fakat çevresindeki etkenler, çevresindeki etkileşimler onu olumsuz noktalara veya olumlu noktalara götürebilir. Hadis-i şerifte de geçtiği üzere tertemiz dünyaya gelen çocuk çevresi tarafından ya Yahudileştirir, ya Yahudileştirilir ya da Hristiyanlaştırılır veya farklı düşüncelere sahip olmaya doğru gider. Tertemiz olan bir çocuğun tertemiz olarak kalabilmesi için biz Müslümanlara önemli görevler düşmektedir. Haliyle Ramazan ve çocuk konusunu işlerken çocuklarımız Ramazan'ın neresindeler? Çocuklarımızı acaba bu terbiyeden geçiriyor muyuz? Yoksa nasıl olsa biz tutuyoruz. Onların şu an mükellefiyetleri yok. Onlar daha küçükler. Onları rahatsız etmeyelim dersek, yarın bir gün başkaları onu rahatsız edip olumsuz noktalara onları götürdüklerinde eyvah halimize. Eyvah çocuğumuz oruç tutmuyor. Eyvah çocuğumuz söz dinlemiyor. Eyvah çocuğumuz namaz kılmıyor. Eyvah çocuğumuz Allah'ı ve Resulü, İslam dinini sevmiyor Eyvahlar etmeye başlamadan, o halde o çocuk şu an yuvalarımızda iken, yanı başımızda iken, henüz daha körpeçik çocuk iken onu eğitmeye kalkışmak lazım. Kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dikkatini çektiği çocuk tavsiyesi, çocuğun eğitime alıştırma süreci anne karnında başlar ve o çocuk yedi yaşına gelince telkinler daha da çoğaltılıp sonrasında on yaşına gelince yapmazsa hafif bir terbiyeyle kızarak onu alıştırmaya çalışmak lazım. O halde çocuklarımızı Ramazan'a ve Ramazan'ın orucuna, Ramazan ayına nasıl ısındırabiliriz? Bunun cevabı kardeşlerim, evvela çocuklarımız bu hususta Ramazan'ın gelişiyle kendileri de böyle bir heyecana sahip olması gerekiyor. Onları da bu heyecana kat, nasıl katabiliriz? Nasıl ki birileri bazı bayramlar kutlarken birçok noktada imkanlarını seferber ediyorlardı ve ediyorlar. Bizler de Ramazan-ı Şerif'i daha gelişiyle çocuklarımızı ona hazırlamamız gerekiyor. Yani hiç olmazsa onlara şöyle yazılar yazdırabiliriz. Hoş geldin ey şehr Ramazan, Ramazan hoş geldin şeklinde benzeri bir takım etkinliklerle onları da bu işin içine katabilmemiz gerekiyor. Veya onları oruca nasıl ısındırabiliriz? altı yaş ile on iki yaş arasındaki çocuklara şöyle bir uygulama yapabiliriz. Yaşlarına bir nispeten, yani altı yaşındaysa onları sahura kaldırıp bir şeyler yedirip içirmelerini sağlamak, sonrasında öğle ezanına kadar oruç tutmalarını sağlamak. Onlara şunu telkin etmek: ezan sesini duyunca iftarını açabilirsin, Ramazan'ın orucun tamamdır diye onlara hatırlatmak lazım. İkinci bir husus, yavaş yavaş onları ikindiye kadar alıştırmak, yaşları müsaitse artık yani tam gün olarak tutmalarını sağlamaktır kardeşlerim. Bu anlamda biz eğer bu çocuklarımıza bu Ramazan orucunu sevdirmezsek haliyle yerini çizgi filmler alır, yerini başka başka hayatlar alır, başka hevesler alır ve o çocuk gafil bir şekilde, İslam fıtratından uzak bir şekilde hayatına başka şeyler doldurmaya başlar. Eyvah demeden, kendimiz ve çocuklarımızın pişmanlığını yaşamadan haliyle önlemini almaya çalışalım. Hadis-i şerifi tekrar hatırlatırsak kardeşlerim, her çocuk İslam fıtratı üzere doğar.
Babaları ya onları, anne ve babaları onları ya Yahudileştirir ya da Hristiyanlaştırır ya da Müslüman olmaya vesile kılar. Kardeşlerim, Rabbim bizlere ve neslimize Kur'an'ı, İslam'ı sevdirsin inşallah. İbadeti ve salih amelleri bizlere ve onlara sevdirsin. Müslüman olarak bizleri yaşatıp, Müslüman olarak bu dünyadan irtihal etmeyi bizlere ve neslimize, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.